Selam. Gene bir uzun ara verdim çünkü bu aralar nedense pek konuşasım yok. Aslında çok konuşmayı seviyorum. <laughs> Bilmem, herhalde sıcaklarla alakalı bir durum. Sıcaklar herhalde bizi bayağı bir mayıştırdı burada. Erimedik ama <laughs> zor yaşıyoruz. Ee, evet, gerçekten hani sıcaklara insanlar çok şikayet ediyor demiştim ya. Şikayet edilmeyecek gibi değil. Evden dışarı çıkmak namümkün. Neyse, ben size bugün e, kadınlarla ilgili ufak tefek tüyolar vereceğim. Kadınlar bundan pek hoşlanmayacaklar ama yapacak da bir şey yok. Böyle de bir gerçek var. <laughs> Kadınlar da var. Erkeklerin de açıkları var, kadınların da açıkları var. Şimdi bu bir arkadaşla konuştuk da şey, e, kız arkadaşına şefkat gösterdiğini söyledi. Nasıl bir şefkat dediğimde çok <laughs> bana göre onun hiç pek şefkatle <laughs> alakası yoktu. Sen dedim şefkatle şehveti karıştırmışsın. Kadının bozulması gayet normal. <laughs> Şimdi e, şefkatin yeri bambaşka, şehvetin yeri bambaşka. Şimdi kadınlar e, nasıl söyleyeyim size? E, mesela daha önceki videolarda da bahsettim ya, e, bir soğuma oluyor falan. Bunun sebebi aslında anne olduktan sonra kadınlarda bir soğuma oluyor, uzaklaşma oluyor falan. Bunun sebebi aslında bizim atalarımızdan öğrendiğimiz e, bilgilerle kaynaklandığını anlatmıştım. Ee, anne olduktan sonra sen artık annesin moduna biz kadını soktuğumuz için kadınlığı unutuyoruz otomatikman diye anlatmıştım. Ee, ama hani bir de şöyle bir durum var. Ee, kadınlar neden uzaklaşır? Kadın erkeğin her yerde, her dakika cinsellikten bahsetmesinden aslında birçok kadın hoşlanmaz. Onun yeri başka. Ee, onun zamanı başka. Bir kahve içelimle <laughs> şeyi karıştırırsanız siz <laughs> cinselliği, kadını illaki yanlış anlayacak. Bir de kadınlarla ilgili evet şöyle bir tüyo vereyim size. Ee, çok cinsellikten bahseden veya ilk başlarda bunlardan bahseden erkeklerden kadınlar aslında hiç hoşlanmazlar.
O tamam, o tip kadınlar da vardır da. O şey bir ilişki olur. Günübirlik ilişkilerde geçerli olur. Maddiyata dönük ilişkilerde geçerli olur. Ama normal bir ilişkide, düzgün yürütmeyi düşündüğünüz bir ilişkide zaten sanıyorum erkek de düzgün yürütmeyi düşündüğü bir ilişki olursa böyle şeyler yapmayacaktır ama bizim Türk erkeklerinin nedense böyle bir açlığı var. Ya da kendilerini söylemlerle konuşarak anlatmaya çalışıyorlar. Aa, ben şöyleyim, bak ben böyleyim falan da bırak ya, onu anlatma yani. O sevgiyle oluşacak bir şey. Ee, birlikte yapılacak bir şey. Ee, bir de hani erkek gerçekten çok abartırsa da kadın uzaklaşabiliyor. Bir de tabii gerçekten atalarımızdan öğrendiğimiz şeyler var. Anne olunca birçok daha önceki videolarımdan anlattığım gibi birçok kişiden aynı şeyi duyuyorum. İşte evlenene kadar çok evlendiğimiz ilk yıllar çok iyiydi. Çocuk olunca veya hamile kalınca kadın uzaklaştı denir. Kadınlar sevdikleri adamdan asla uzaklaşmazlar. <laughs> Söyleyeceğim aslında buydu. Aklım başka yerlere gitti. Eğer kadın seviyorsa hiçbir şekilde sizden uzaklaşmaz. Sevmiyor ise sizden artık bir şekilde siz onu bir şekilde soğutmuş iseniz kadın bu e, sizin çok fazla arzunuza da bağlayabilir, işte çocuğa da bağlayabilir. Eşini istemeyen kadınlar genelde e, hamileliği bahane ederler, işte çocuğu bahane ederler. Çocuk olduktan sonra genelde çocuğun yanında yatmaya başlarlar. Bu çocuğu yalnız kalmasın diye değildir. Aslında sizinle yatmak <laughs> istemedikleri içindir. Ondan sonra da tabii böyle şeyler oluyor ve sonra erkekler de dışarı gidiyorlar. Orada erkek haklı ama acaba siz ne yaptınız da kadın soğudu? Çocuk olana kadar kadın bir şekilde idare ediyor, sevmiyor ise. Ama çocuk olduktan sonra çocuğu bahane edip kaçabiliyorlar. Ufak <laughs> bir bilgi olsun. Sürekli çocuğun yanına kaçan bir eşiniz varsa <laughs> asıl sebebi çocuk değil, sizin yanınızda olmak istemiyordur. <laughs> Kadınlar belki kızacaklar ama maalesef yani bu bir gerçek. Ben kocasını sevip de çocukla yatan kadın bilmiyorum. <laughs> Yok öyle bir kadın. <laughs> Hayatın gerçekleri. Şefkatle şevket, şehvet çok bambaşka <laughs> şeyler. İşte birisi ilgi alaka, sevgiyi göstermek. O biri yatak odasında olan şeyler. Ha bu arada kadınlar hani bir de şeye sığınırlar. Hamileyim falan ya. Hmm. Doktorlarınızı da, doktorlarına da sorabilirler. Hamileliğin son haftalarına kadar cinsellik gayet normaldir, yapılabilir. Her pozisyonu yapamazsınız ama yapılabilir. Bunda hiçbir sakınca yoktur. Hamileliğiniz riskli değil ise. <laughs> Birçok kadını zor durumda bırakmış da olabilirim ama yapacak bir şey yok. <laughs> Görüşürüz.